Merhaba Çağdaş. Bugün sekiz altı kazandınız.
Merhaba. Evet.
Ee, bir oyun üstünlüğü bir size geçti. Bir rakip takımdaydı. Geriden gelip kazandınız bir yandan da.
Zaten genelde hep yerden gelip kazanıyoruz maçları her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Ee, neler düşünüyorsun maç hakkında?
Maç hakkında iyi mücadele ettik. Takım arkadaşlarım iyi oynadı her zamanki gibi.
Ee, çok güzel gollerim vardı.
Diyecek bir şey yok.
Kritik.
Görevi o.
<laughs> Yani.
Takımdaki görevi o.
Kaptan, e, senin düşüncen neler maç hakkında?
Ama bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Her maç e, bir sonraki maç için daha da hazır oluyoruz. Eksikliklerimizi gideriyoruz. E, defansta hala birkaç açığımız var. Onları da ileriki maçlarda kapatacağız. E, buradan e, kalecimiz Batuhan'a çok teşekkür ediyorum. Bugün müthiş kurtarışlar yaptı. Galibiyetin mimarlarından biri. Diğeri de Çağdaş arkadaşımız. Güzel golleriyle. E, gene Tezcan boş koşularıyla. <laughs> Çok yardımcı oldu.
Tezcan'ın da Tezcan'ın da güzel golleri vardı.
Gene güzel golleri vardı.
Hep boş koşu diyor.
Bu arada e, ligdeki lige dair düşünceleriniz neler? İlerleyen günlerde.
Lige e, başta öylesine girmiştik ama şimdi bakıyorum ki hani bize karşı e, gelebilecek bir rakip yok. E, o yüzden dişimize göre bir rakip bulamadık henüz. E, zirveye doğru emin adımlarla ilerliyoruz.
Peki kaptan, teşekkür ediyoruz bize.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar.
Sağ olun.